Merhaba. Bu video ses kaydıyla ayrılıklar, aşk acısı ve yüreğinizde duyduğunuz sevgi eksikliği ile ilgili Theta Healing, sayı sekansları ve altı yüz otuz dokuz hertz frekans sesi ile kombine edilmiş bir çalışma paylaşacağım. Ayrılık denildiğinde aklınıza ilk olarak bir eşten, bir sevgiliden ayrılma gelmemeli. Ayrılık travmaları birçok hastalığa sebebiyet verebilmektedir. Özellikle cilt rahatsızlıklarında ayrılık travmaları önemli bir faktördür. Yaşamış olduğunuz ayrılık bir şehirden, bir evden, bir işten, bir okuldan, evcil hayvanınızdan, çok sevdiğiniz bir arkadaşınızdan ve her zaman için akla ilk gelen eşten, sevgiliden ayrılma olabilir. Bu ayrılıklar bazen çok acı olabilir. Bazen siz farkında olmadan bilinçaltınızda ayrılık koduyla hastalıklara sebep olabilir. Aynı zamanda bu çalışma kilo üzerine de etkilidir. Hissetmiş olduğunuz duygusal boşluklar duygusal yemelere sebep olabilir. Duygusal açlık, normal açlıkla zaman zaman bilinçaltı tarafından karıştırılıp size açlık sinyali olarak dönebilir. Bu çalışmayı hem sevgi eksiklikleriniz, hem ayrılık acılarınız, hem de aşk acısı için uygulayabilirsiniz. Çalışmayı yirmi bir gün boyunca gece yatarken dinlemeniz, içerisinde bulunan altı yüz otuz dokuz hertz frekans sesi bilinçaltınızda dönüşümleri sağlayacaktır. Aynı zamanda kullanılan sayı sekansı sevgi sayı sekansıdır. Bu çalışmayı dikkat gerektiren bir iş yaparken veya araç kullanırken uygulamayınız. Son derece rahat olabileceğiniz ve konsantre olabileceğiniz bir ortamda uygulamanız önem arz etmektedir. yirmi bir günün sonunda kalıcı etki için bir hafta ara verip tekrar etmeniz daha sağlıklı olacaktır.
Video içerisine yerleştirilmiş olan reklamlar, çalışma başladığı andan itibaren konsantrasyonunuzun bozulmaması açısından kaldırılmıştır. Şimdi rahat edebileceğiniz ve rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortam sağlayın. Çalışmayı yatarken yapacağınızdan üzerinize bir şey örtmeyi unutmayın. Çalışma esnasında üşüme, karıncalanma, titreme, ağrı, bulantı gibi durumlar oluşabilir. Bunlar sizi endişelendirmesin. Bilinçaltınızda yaşayacağınız dönüşümler bu tarz yan etkilere sebep olabilir. Bunlar geçici durumlardır. Çalışmanın üçüncü veya dördüncü günü tamamen sonlanmış olacaktır. Ancak bilinçaltınızda dönüşüm devam edecektir. Şimdi sakin bir ortam sağladıysanız uzanın veya oturun. Derin nefes alın ve yavaşça verin. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Sadece nefesine odaklan. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Aldığın her nefesle bedeninin daha da gevşediğini ve rahatladığını hisset. Ayak parmaklarından saç tellerine kadar tamamen gevşeyip rahatlayıncaya kadar derin nefes al ve yavaşça ver. Şimdi ayak tabanlarından Dünya Ananın merkezinden gelen bir enerji girdiğini ve bütün bedeninde yükseldiğini imgele. Ne renk olduğu hiç önemli değil. Ayak tabanlarından giren bu ışık enerji diz kapaklarına, oradan kalçalarına, oradan üst bedenine, oradan omuzlarına, boynuna ve başına doğru ilerlesin. Ve şimdi başının üzerinden çıkan bu enerji başının üzerinde ışık bir küre oluştursun. O ışık kürenin içine gir ve gökyüzüne doğru yüksel. Uzay boşluğunda bir yolculuğa çıkıyorsun.
Karanlık mekanlardan, aydınlık mekanlardan geçiyorsun. Yıldızları görüyorsun ve şimdi tekrar bulutları görüyorsun. Ve yine karanlıktasın yıldızların arasında ve tekrar aydınlıktasın bulutların arasında. Ve şimdi gökkuşağının renklerinden oluşan bir alana geldin ve buradan tekrar karanlık yıldızların olduğu yerdesin. Ve şimdi altın rengi jöle kıvamında bir alana geldin. İçerisinden bu ışık küreyle geçmek biraz seni zorlasa da bu jöle kıvamında altın renkli mekandan da geçiyorsun ve tekrar yıldızlarla kaplı karanlık uzay boşluğundasın. Tam karşında bembeyaz, inci beyazlığında, inci parlaklığında bir kapı var. Bu kapıdan içeriye gir ve şimdi yaratım katmanına geldin. Bu yaratım katmanında sevgiyle ilgili kuracağım cümlelere evet cevabı vermen yeterli. Kalbinin her zaman aşka açık olduğunu bilmek ister misin? dokuz, üç, sekiz. En güzel duygu olan aşkı yaşamayı hak ettiğini bilmek ister misin? dokuz, üç, sekiz. Her şeyi sevgi enerjisi ile görmek ister misin? dokuz, üç, sekiz. Kalbinin her zaman aşka açık olduğunu ve bunun nasıl bir his olduğunu bilmek ister misin? dokuz, üç, sekiz.
En güzel duygu olan aşkı yaşamayı hak etmenin nasıl bir his olduğunu bilmek ister misin? dokuz, üç, sekiz. Her şeyi sevgi enerjisi ile görmenin nasıl bir his olduğunu bilmek ister misin? dokuz, üç, sekiz. Her gittiğin yerde aşkı bulmanın mümkün olduğunu bilmek ister misin? dokuz, üç, sekiz. Yaşamış olduğun tüm ayrılıkların geride kaldığını ve şu an güvende olmanın nasıl bir his olduğunu bilmek ister misin? dokuz, üç, sekiz. Yaşamış olduğun ayrılık her ne ise bunun Yaradan'ın tanımıyla senin en yüksek hayrına olduğunu bilmek ister misin? dokuz, üç, sekiz. Yaşamış olduğun ayrılıkların hayatına yeni başlangıçlar getireceğinin nasıl bir his olduğunu bilmek ister misin? dokuz, üç, sekiz. Yaşamış olduğun ayrılık acısının kolaylıkla mutluluğa, neşeye, sevince dönüşmesinin mümkün olduğunu bilmek ister misin? dokuz, üç, sekiz. Kapattığın her sayfanın yeni bir sayfa açmana olanak tanıdığını bilmek ister misin? dokuz, üç, sekiz. Çevrene aşk verdiğini ve yükselerek sana döndüğünü bilmek ister misin? dokuz, üç, sekiz. Her gittiğin yerde aşkı bulmanın mümkün olduğunu ve bunun nasıl bir his olduğunu bilmek ister misin? dokuz, üç, sekiz.
Yaradan'ın tanımıyla sevmenin ve sevilmenin nasıl bir his olduğunu bilmek ister misin? dokuz, üç, sekiz. Yaradan'ın tanımıyla aşık olunmanın ve aşık olmanın mümkün olduğunu bilmek ister misin? dokuz, üç, sekiz. Mucizeler her daim seninle olsun. yedi, yedi, yedi. Aşk her daim seninle olsun. dokuz, üç, sekiz. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.